Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Maalesef Ankaragücü Çaykur Rizespor maçından sonra istenmeyen olaylar yaşandı. Ankaragücü Başkanı Faruk Koca sahaya inerek hakem Umut Meler'e yumruk attı. Arkasından da onun korumaları, yakınları ya da işte etrafında bulunan insanlar olabilir. 2-3 kişi yerde yatan Halil Umut Meler'i tekmelemeye başladılar. Hepimiz görüntüleri dehşetle izledik. Bütün Avrupa ve dünya basınına da konu oldu maalesef. İşte hatta 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası'nın İtalya ile ortaklaşa düzenleyeceğimiz şampiyonanın Türkiye'nin elinden alınması gibi sert yaptırımların da UEFA tarafından verilebileceğinden bahsedildi. Nitekim Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi bunun böyle olmayacağını açıkladı. Çünkü Ceferin'le konuşmuşlar UEFA Başkanı'yla. Sizinle birlikteyiz, bu organizasyonu düzenleyeceksiniz demişler ama neresinden bakarsanız bakın somut ya da daha düşük yoğunluklu yaptırım, herhangi bir yaptırım da olsa ya da olmasa da bu çok ciddi bir itibar kaybı olarak kayıtlara geçti maalesef. Şimdi insanlar hakem hatalarından şikayet ediyorlar. Bu doğru. Ben de hakem hatalarının had safhaya ulaştığını, hatta bazı hakemlerin doğru maç yönetmediğini, art niyetli davrandıklarını düşünüyorum ama hiç kimsenin sahaya inip bir hakeme yumruk atma hakkı yok. Böyle olursa siz bütün otoriteyi, yani devlet nezdinde kurulmuş devlet otoritesini veya işte kurumların otoritesini hiçe saymış, ihkaka hak yapmış olursunuz. İhkaka hak nedir? İlkel toplumlara özgü bir hak arama anlayışıdır. Yani ben kendi hukukumu kendim yaratırım. Benim hakkımı yemişse bir insan gider ben de onun hakkını yerim. İşte bana zarar vermişse, bir yakınımı öldürmüşse gider ben de onu öldürürüm ve hukukumu böyle sağlarım anlayıştır. Bu ilkel kabile toplumlarında olan bir anlayıştır. Modern devletlerde böyle bir şey olmaz. Çünkü modern devletlerde tek otorite devlettir. Devletin kolluk güçleridir, devletin yaptırım mekanizmalarıdır. Dolayısıyla siz bunu yaparsanız, hakem benim hakkımı yedi, işte oyuncumu kırmızı kartla oyun dışında bıraktı, onu yaptı, bunu yaptı, gideyim ben onu döveyim, pataktayım, ağzını burnunu kırayım derseniz o zaman devlet otoritesini ve devletin kurumlarını hiçe saymış olursunuz. Ve böyle davranan insanların varlığı anarşiyi beraberinde getirir. O bakımdan bu çok büyük bir hata. Yani bu sadece bir anlık öfkeyle yapılmış bir hata değil. Bunun sonuçları itibariyle işte devlet otoritesini, Türkiye Futbol Federasyonu'nu, futbolu yönetenleri daha da üstünde işte devlet kurumlarını tanımamakla ilgili bir sorunu teşkil ediyor. Hiç kimse hukuku bertaraf ederek kendi hakkını arayıp işte suçları cezalandırma anlayışına sahip olamaz. Böyle bir hakka sahip olamaz. Dolayısıyla bu olayın üzerine sertçe gidilecek ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı çok açık olmamakla birlikte satır aralarında bir şeye işaret etti. Dedi ki bunu teşvik edenler var dedi. Bunu teşvik edenlerin arasına medyayı da koydu. Medyayı koyması çok yanlış bir kere. Medya mensupları ya da işte yorumcular, gazeteciler eleştirmesin mi hakem hatalarını? Eleştirecekler elbette. Buna sen ambargo koyamazsın Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olarak. Ama kulüp başkanları, bazı kulüp başkanlarının daha önceki söylemleri var. Hepiniz biliyorsunuz. İşte Ali Koç mesela onlardan bir tanesi dedi ki gördüğünüz yerde işte bunlara gereken tepkiyi gösterin, fotoğraflarını çekin. Birisi gider bunları tokatlar, bundan korkuyorum, bu olacak falan filan diyerek aslında böyle bir infial oluşturdu kamuoyu nezdinde. Sonuç itibariyle bu söylemlerle ilerleyen bir ortamda ki işte Trabzonspor'un sert bir açıklaması vardı. Türkiye Futbol Federasyonu birazcık oyalayıcı nitelikte işte biz hakemleri dinlendireceğiz ama derken Trabzonspor'un hedefe koyduğu Mete Kalkavan'ın mesela görevlendirilmesi bir maçta video yardımcı hakem olarak vesaire vesaire. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bir medyayı eleştirmekten ziyade medyanın eleştirilmeyecek bir tarafı olmadığını söylemiyorum. Elbette ki eleştirilecek tarafları var medyanın da. Çok spekülasyonu artık temel düstur edinmiş tipler var medyada. Bunlar eleştirilecek elbette. Ama suç medya, işte medyada konuşanlar değil. Suç bu ortamı hazırlayan, buna benzer söylemde bulunan kulüp yöneticileri ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun tutarsız tavrı. Bunu da düzeltmeleri lazım her şeyden önce. Ben burada çok ağır yaptırımların olacağını düşünüyorum. Türkiye'de liglerin, yani Süper Lig başta olmak üzere diğer liglerin ertelenme kararının çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Elbette ki Süper Lig hakemleri de bir açıklama yaptılar ve hatta maça çıkmayacakları yönünde bir iddia gündeme geldi. Dün akşamdan beri bunlar konuşuluyor ama ben bunun geçerli olmayacağını düşünüyorum. Bu olayın idari yaptırımlarla üstüne gidilmesi gerekiyor. Zaten Ankaragücü Başkanı Faruk Koca tutuklandı. Yanındaki 5 kişi de, o saldırganlar, yancıları da tutuklandı. Bunların en ağır şekilde cezalandırılması lazım. Ankaragücü Kulübü de maalesef başkanının bu davranışından dolayı mağdur duruma düştü ve Ankaragücü de çok büyük ceza alacak. Ama devam etmeli. Yani liglerin ertelenmesi sorunu çözecek bir yol değil. Bence doğru bir yol değil. Ligler devam etmeli ki bu olay idari yaptırımlarla hukuk önünde bir an önce en ağır yaptırımlarla çözülsün ama işleyiş devam etsin. İşleyiş devam etmezse çözüm üretemezsiniz. Bu olay çok daha fazla konuşulmaya başlanır. Bu olayın şiddetle cezalandırıldıktan sonra mevcut futbolun işleyişinin devam etmesi bence <clears throat> uluslararası alanda Son derece kötü bir şöhretin, son derece kötü bir imajın oluşmasına neden olan bu olayın unutulmasını bir an önce gündemden düşmesini de sağlar. Çünkü gündemden düşmesi ve insanların artık kendi işlerine konsantre olması da bence çözüm yollarından bir tanesi. O bakımdan ben <clears throat> liglerin ertelenmesi kararına karşıyım ama bakalım Türkiye Futbol Federasyonu nasıl bir karar verecek? Zaten bugün de Süper Lig hakemleri Halil Umut Meler'i ziyaret etmişler. Geçmiş olsun Halil Umut Meler'e bir kez daha. Son derece acı bir tablo. Üstelik yere düştükten sonra hunharca yere düşen savunmasız bir insan tekmeliyorlar. Bunlar da adamlıkta, insanlıktan nasibini almamış tipler. Dolayısıyla çok acı bir olay. <clears throat> Hakemlerin de bence <clears throat> gereken tepkilerini ortaya koyduktan sonra maçlara çıkması lazım. Onları da çıkmamazlık yapması bence yanlış bir karar olur. Bugün Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli bir maç oynayacak. Tarihin en önemli maçı değil ama çok önemli bir maç. Çünkü kazanırsa hep söylüyorum 400 milyon TL bir gelir elde edecek. Şampiyonlar Ligi'nde hak ettiği gibi bir üst tura çıkacak. Çünkü ben Galatasaray'ın Bayern Münih'le oynadığı maçlarda da son United maçında da kazanmayı hak eden ve bu gruptan ikinci olarak çıkmayı hak eden taraf olduğunu düşünüyorum. Ama böyle olmadı. Hakem hataları oldu. Umarım Orsato, İtalyan hakem, bu akşam doğru bir yönetim gösterir ve Galatasaray ilk yarım saatte sonuca gidebilecek güce sahip bence. Zaten Galatasaray'ın hücum anlayışı bunu gerektiriyor. Nasıl bir 11 ile çıkacağı konusunda dün bazı ipuçları ortaya çıktı. Danimarka'da işte İstanbul'daki son antrenmandan da bu ipuçlarını alabiliriz. Bir takım şeyler öğrendim. Ben normalde sol bekte Barış Alper'in oynayacağını düşünüyordum ama sanırım Angelino'yu tercih edecek. Angelino'nun da biliyorsunuz 19. maçı olacak. Bu maçla birlikte bu maçtan sonra bir maç daha oynarsa otomatik olarak satın alma opsiyonu devreye giriyor. 6 milyonluk satın alma opsiyonu ama Angelino için bence bu final, yani son şansını kullanacak, iyi değerlendirmesi lazım. Bence bunun bilincinde ve çok iyi hazırlandığı, konsantre olduğu yönünde bir bilgi edindim. Angelino savunmanın solunda oynayacak. Muslera kalede, Boey sağ bek, Sanchez ve Abdülkerim stoper, Kaan ve Torreira orta alanda, Tete sağ tarafta, Kerem'in oynayacağından bahsediliyor. Kerem forvet arkasında, Zaha sol tarafta, Icardi ileri uçta oynayacak ve bu durumda Hakim Ziyech yedek kulübesinde birazcık da sakatlık problemi yaşamıştı. Maç kadrosunda hamle oyuncusu olarak Hakim Ziyech'in ikinci yarıda oyuna girebileceğinden bahsediyor ama bana kalırsa Kerem'in yerine Hakim Ziyech oynar ve forvet arkasında çok iş yapar ve sürpriz şutlarla Galatasaray'ın ilk yarım saatte sonuca gitme hedefini de büyük ölçüde gerçekleştirir ama sabırlı olunması gereken bir maç. Geriye düşse bile, ki böyle bir olasılık var Galatasaray adına, geriye düşse bile maçı çevirebilecek güce ve etkinliğe sahip bir Galatasaray olduğunu unutmadan oynamalı Galatasaray. Dolayısıyla ben bu akşam Öndeki üçlünün yabancılardan kurulu olması, yani Hakim Ziyech, Zaha ve Tete'nin rakip savunmayı bozmak ve daha kolay sonuca gitmek açısından, son vuruşu daha iyi yapmak açısından avantaj olduğunu düşünüyorum. Ama tabii son karar teknik direktör Okan Buruk'un. Bakalım nasıl bir düzenle Galatasaray sahada olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Yusuf Uçar, selam Özgür abi, bu güzel heyecanlı güne dün kara bir gölge düştü. İnşallah buna sebep alanlar ağır ceza alırlar diyor. Teşekkür ederim Yusuf. Almaları lazım. Artık buradan kaçış yok ama liglerin ertelenmesine karşıyım. Bir. İkincisi burada bu olaydan çıkardığımız önemli bir sonuç var. Dün akşamdan beri futbolcular, spor kulüpleri, futbolun içindeki insanlar bu olayı şiddetle kınayan yaklaşım gösterdiler ve Halil Umut Meler'in yanında olduklarını ifade ettiler. Elbette ki bu insanların arasında, bu futbolcuların arasında Halil Umut Meler'e daha önceki maçlarda tepki gösteren, kızan, bağıran, çağıranlar da olmuştur ama hiç kimse şiddeti kabul etmediğini, etmeyeceğini, bunun şiddetle kınanması, lanetlenmesi gereken bir olay olduğunu gösterdi. Galatasaray'ın böyle açıklaması var. Diğer kulüplerden geldi. Futbolcular arka arkaya açıklamalar yaptı. Bu reaksiyon, bu tepki çok önemli. Bu da bence dün gecenin dikkat çeken olaylarından bir tanesiydi. Ortak bir tepki veriyor bu tür konularda Türk futbolu. Ceylan Fuat, onu bunu bilmem ama bu olay Ali Koç etkisi parmağı var diyor. İşte Ali Koç'un yanlış söylemleri vardı. Bu söylemler sonucunda böyle bir ortamın oluşmaması mümkün değil. Tarkan Yıldırım iyi günler, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Anoberi'ye silah çekip vururum diyen adamı ödül verirlerse olacağı bu diyor. Ve bu arada Anoberia'nın bu mesajıyla hatırlatmakta fayda var. Halil Umut Meler'in de ifadesi ortaya çıktı. Halil Umut Meler ne diyor ifadesinde? Hemen onu aktarayım size. Faruk Koca tüm hakem arkadaşlarım da bana sizi bitireceğim dedi. Bana hitaben seni öldüreceğim dedi. Kocadan ve diğer şahıslardan davacıyım, şikayetçiyim, uzlaşmak istemiyorum dedi. Uzlaşmaması da lazım zaten. Faruk Koca öldürmekle tehdit etmiş. Hakemleri ve Halil Umut Meler'in kendisini öldürmekle tehdit etmiş. Sizi bitireceğim demiş. Yumruğu attıktan sonra bu tehditleri de savurmuş. Tabii galiz ifadeler de vardır muhakkak. Bunları da söylemiştir Halil Umut Meler. Halil Umut Meler'in ifadesi böyle, asla vazgeçmemesi lazım, şikayetçi olması lazım. Yusuf Uçar, nereye gidiyoruz anlamıyorum. Tiyatro bitti, sinema, sanat bitti, kültür bitti, adalet bitti, heyecan bitti, eğlence bitti. Dün de futbol bitti, insanlık bitti, saygı sevgi bitti. Nereye gidiyoruz demiş. Ve Altan Erkan, Altan Yusuf Uçar sonuna kadar katılıyorum, doğru tespit demiş. Özgür Bey selamlar, utanç gecesiydi, tüm dünyaya rezil olduk dedi. Anında görüntüler sosyal medyada ve tüm dünyada yayınlanmaya başladı. Büyük gazeteler de bunu yayınladı. Ali Koç sürekli herkesi provoke ediyor, Türk futbolundan uzaklaştırılmalı diyor Uğur. Ve bir başka mesajda Altan Erkan Altan, evet Ali Koç ve Fenerbahçe yönetimi ve her şeye sessiz kalıp örtbas eden Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve kurumları da sonuna kadar suçludur diyor. Türkiye Futbol Federasyonu tutar Sonra hakemleri, Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın çıkıp bazı hakemleri dinlendireceğiz demesi, sonra Trabzonspor'un Mete Kalkavan'la ilgili serzenişi karşısında Mete Kalkavan'a inatla görev veriyor olması vesaire. Bütün bunlar <clears throat> ortamı daha da provoke ediyor. Doğan Değirmenci bu ortamı hazırlayan Ali Koç ve onun paralı medyadaki trolleri demiş. Böyle bir mesajı var. Şimdi bu olayın hukuksal detaylarını araştıracağız. Radyo Spor'da bugün yapacağım programda da bütün detaylarıyla bu konuyu işleyeceğiz ama bugün Galatasaray için son derece önemli bir gün ve Galatasaray'ın ben kazanacağına inanıyorum. Kopenhag karşısında sabırlı oyun ama baskıdan taviz vermeyen, yani kendi oyun karakterini maçın ilk dakikasından itibaren ortaya koyan bir Galatasaray olmalı. Böyle olacağına inanıyorum. Yine Türk taraftarlar Galatasaray'ı yalnız bırakmayacak. Her ne kadar Kopenhag kulübünün engellemelerine, yaptırım tehditlerine rağmen Galatasaray taraftarı ve Türkler oradaki yerini alacaklar. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkler orada da var fazlasıyla ve Galatasaray çok büyük bir destek bulacak Parken Stadyumunda. Umarım UEFA Kupası'nda Arsenal'a karşı elde edilen zaferden sonra finalde yine bir zafer elde eder ve Galatasaray diğer maçın sonucuna bakmaksızın gruptan çıkar. Ben diğer maçın da beraberlik, tipik bir beraberlik maçı olduğunu düşünüyorum. Manchester United Bayern Münih maçını. Yine maçtan sonra görüşeceğiz. Bu arada tabii yine mesajlar gelmeye devam ediyor. Ali Koç geldiğinden beri zerre kadar Türk futboluna faydası yok demiş Uğur ve Nihat Mısır. Başkanlar çete dedi, yorumcular atıp tuttu, eski hakemler bahis ve onca iddia ortaya attı. Şimdi hepsi çıkmış olayı kınıyorlar. En iyisi aslında maçı izleyip sonra kapatıp bunlara kafa yormamak en doğru yöntem. Benim yaptığım, uyguladığım bir yöntem Nihat. Doğru yapıyorsun eğer böyle yapıyorsan, ben aynısını yapıyorum çünkü. Tarkan Yıldırım, Halil Umut Meler'e çok geçmiş olsun. Çok utanç verici bir durum. Bu olayı şiddetle kınıyorum. Bu olayın buraya kadar gelmesine sebep olan kişilerin en ağır cezayı almasını istiyorum demiş. Doğru söylemiş. Mahir Üner, zamanında kendine yakın çevreleri seçip başkanları, federasyon başkanı futboldan anlamayan ne kadar adam varsa birilerine yaranmak için Türk futbolunda diyor. Beste Gizem Kocaoğlu, iyi yayınlar. Bu çirkin olayı kınıyoruz tabii ki. Aksi mümkün olamaz. Bugün maç heyecanıyla uyanmak istemiştik ancak durum maalesef bu. Ben Galatasaray'a gönülden başarılar diliyorum diyor. Eksik olmasın Beste, sıkı bir takipçimiz ve Beşiktaşlı, iyi bir Beşiktaşlı. Galatasaray 3 Kopenhag 1 demiş Uğur, skor tahmini yapmış. Yusuf Uçar, bu olayların bugünkü maçın hakemini etkiliyor diyorlar. Sen ne dersin? Ben asla böyle bir şeyin olacağını sanmıyorum. Elbette ki bu çirkin bir olay. Dünyada futbolun içinde yer alıp da bu olaydan haberdar olmayan hiç kimsenin varlığına inanmıyorum. Herkes bu olayı duymuştur, videoları görmüştür, ayrı mesele ama yani bir İtalyan hakemin ki şu anda bu hakem Orsato, Avrupa'nın en iyi 3 hakeminden bir tanesi, bu olaylara istinaden etkilenip Galatasaray aleyhinde kararlar vermez. Yani bu yönde yorumlar biraz zorlama yorumlar. Ben etkileneceğini sanmıyorum. Çünkü hakemin kendi başarısı da söz konusu. Böylesine kritik bir maçta göstereceği doğru bir yönetim onun başarısını, mevcut başarısını pekiştiren bir faktör olacak. Böyle düşünmek lazım.
O bakımdan etkileneceğini sanmıyorum. Usta Süper Kupa oynanır mı peki ligler durursa diyor. Ben liglerin de durmayacağını, Süper Kupa'nın da oynanacağını, her şeyin devam edip gideceğini düşünüyorum. Olması gereken de bu. Yani Türkiye Futbol Federasyonu da ilk anda böyle bir açıklama yaptı ama işte ligleri süresiz erteledik diye bu kararını revize edecek ve yeni açıklamasında liglerin oynanacağını ilan edecek bence. Tarkan Yıldırım inşallah UEFA bu olaydan sonra Türkiye ile ilgili değişik kararlar almaz. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bir açıklama yaptı sabah saatlerinde ve dedi ki bizim Avrupa Şampiyonası'nı İtalya ile düzenleyeceğimiz Avrupa Futbol Şampiyonası'nı ertelememiz söz konusu değil. UEFA Başkanı Ceferin'le konuştum. Bizim yanımızda olduğunu söyledi dedi. Bu açıklama önemli bence. Ümit Özat'la beraber çalışıyor musunuz artık SD diyor. Hayır, çalışmıyoruz. Akşama odaklanalım. Icardi maça damga vurması lazım. Maçın oyuncusu olur mu diyor. Ben maçın oyuncusu olarak Icardi, Zaha ve Hakim Ziyech'in olacağını düşünüyorum. Hakim Ziyech 11'de ya da sonradan girse bile Hakim Ziyech'in oyuna %100 etki edeceğini düşünüyorum. Çünkü Icardi'den sonra gole en yakın isim bence Hakim Ziyech. Arda Şahin, Faruk Koca denen şahsa destek verip tezahürat eden Ankaragücü taraftarını kınıyorum. Evet, Ankaragücü taraftarı da hastaneye işte Faruk Koca müşahede altına alınmış. Oraya gidiyor ve orada çıkışta büyük başkan iyi yaptım falan diyor. Bunlar söylenecek ya da takınılacak bir tutum değil. Ankaragücü taraftar grubu Gecekondu galiba böyle bir yazılı açıklama yapmış. Destekliyoruz başkanımıza, eline sağlık şeklinde mealen söylüyorum. Yani şiddetin tutup savunmasız bir adama yumruk atmanın neresi övünülecek bir mesele? Yani insanlıkla bağdaşır bir davranış mı bu? Altan Erkan Altan, üzüldüğüm nokta basın açıklaması yapan hakemler Arda kardeşler, Mete Kalkavan, bunlar da suçlu neden mi? Mete Kalkavan basket maçında yaptığı fanatikliğe bakar mısınız? Şimdi sütten çıkmış ak kaşık olmuş diyor. Tabii şimdi mağdur rolünü oynuyorlar ve bu olayın arkasına sığınıyorlar ama haklısın. Pek çok hakemin doğru karar vermediği, hatta bazılarının art niyetli olduğunu düşünüyorum. Bunu da net bir biçimde dile getirdim ama bu olay asla şu ya da bu şekilde gerekçelendirilebilecek bir olay değil. Yani tutup sahaya inip hakeme yumruk atmak, sonra yere düşen hakemi tekmelemenin hiçbir açıklaması, hiçbir gerekçesi olamaz. Bu insanlık dışı bir davranış. Dolayısıyla şu anda odaklanılması gereken nokta bu ama hakemlerle ilgili eleştirimiz baki ve bu hakem, bu artık art niyetli boyutlara ulaşan hakem yönetimi düzelmediği sürece eleştiri yapmak durumundayız. Bunu dile getirmek durumundayız. Çünkü ligin gidişatını ciddi etkiliyorlar. İngilizler devam tamam maçı olarak görüyorlar. Hepimiz Bayern Münih kadrosunu bekliyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Burada maç çok yoğun bir ilgi var ve skor tahmininiz nedir? Ben berabere bitireceğini düşünüyorum Mahir. Skorun ama ne olur? Yani skor tahmini ne olur? Yani skor ne olur tam olarak bu konuda bir fikir beyan edemem. Yani çok fazla skor tahminiyle işim olmuyor ama ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Bayern Münih yenilmeyecektir.
Mark Dorades, Ali Koç bir yerine demiş. Yani böyle ifadeler kullanmasak daha doğru olur. Doğru bir ifade değil. TFF ve MHK istifa etmelidir diyor Uğur ve Max Payne'e peki sence Zaniolo gelir mi diyor. Zaniolo'nun gelme isteği var ama gelir mi sorusuna yanıt vermek için birazcık daha beklemek lazım. Arda Şahin peki bu Emniyet Güçleri ve Spor Şube Müdürlüğü ekipleri hakkında soruşturma var mı diyor. Orada anında müdahale olması lazım. Başkan koşarak gidiyor ama hiç kimse başkanın o koşunun sonunda tutup yumruk atacağını tahmin etmedi herhalde. Birazcık daha aktif, birazcık daha uyanık olmaları lazımdı. Hakemin etrafını çevirmeleri lazımdı. En azından başkanın inerken etrafındaki insanlarla bir kaos yaratabileceğini düşünerek oraya odaklanmaları ve de onlardan daha önce hakeme ulaşmaları lazımdı. Bunlar doğru eleştiriler bence. Yani herhalde insanların orada basireti bağlandı. Faruk Hoca'nın gidip orada sadece laf sayacağı, küfredeceğini düşündüler. Fiziki bir müdahalede bulunacağını kestiremediler galiba. Başka açıklaması yok bunun. Bence Ali Koç Türk futbolunun beka sorunu sert açıklama yapan futboldan el çektirilmeli, saygılar demiş. Life Reaction bugün bence Manchester kazanır. Bayern son haftalarda sallanıyor demiş. Yani Eintracht Frankfurt'tan 5-7'ne bakmayın. Bayern çok fazla tepki veren, anında istediği gibi oyunun temposunu ayarlayan bir takım ve United'ın çok önünde bir takım. Ben bugün Bayern Münih'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Tarkan Yıldırım bana göre Ankaragücü'nün küme düşürülmesi bile gerekebilir. Şuna bakar mısınız? Taraftarları başkanına destek veriyor. Bu nasıl bir zihniyet diyor. Hepinize teşekkür ederim. Maç saat 23'te. Maçtan sonra yayında olacağım. Maçı enine boyuna inceleyeceğiz, konuşacağız. Sorularınızı yanıtlamaya gayret edeceğim. Umarım kazanan taraf Galatasaray olur. Beraberlikte tabii rakip takımların, yani diğer maçın beraber bitmesi durumunda Galatasaray'ın Avrupa'da devam etmesini sağlayacak. Ama bence önemli olan Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde devam etmesi. Bunu başarabileceğine inanıyorum Galatasaray'ın. Benim tahminim Galatasaray bu akşam kazanacak ve son 16 turuna Şampiyonlar Ligi'nde kalacak ve yoluna buradan devam edecek. Hepinize teşekkür ederim beğenilerden ötürü, desteğinizden dolayı. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.